Hocam kimi destekliyorsunuz?
Saadettin Saran'ı destekliyoruz. İçin olacak 7 yıllık hezimetten sonra. O yüzden Saadettin Saran'ı destekliyoruz.
İki tarafı da desteklemiyorum. İki tarafı da desteklemememin sebebi 3 Temmuz'da birinin kaçan, birinin satan taraf olmasından dolayı. Ama tabii kötünün iyisi Saadettin Saran diyorum.
Saadettin Saran.
Neden peki hocam?
Yani 7 yıllık bir başarısızlık var.
30 milyonluk bir camiadan 25 milyondan bahsediyoruz. Sadece iki tane isme sıkışmasından dolayı ve artık yeni bir isim olmasından dolayı Saadettin Saran'ı bu seçimde tercih ettim.
Saran'ı destekliyoruz. Ali Koç'un başa geldiğinden beri çektirdiği zulümlerden sonra değişimin şart olduğunu kendi gönlümüzce hissediyoruz artık.
Ben valla Saadettin Saran'ı destekliyorum kardeşim. 7 yıldır yani bu gelen hazimetten ondan sonra başarısızlıktan sonra artık sıkıldık.
Saadettin Saran'ı destekliyoruz. 7 yıldır başarısızlık biz tahammül edemiyoruz. Biz Saadettin Saran'dan taraftarıyız. Ali Koç'un gitmesini istiyoruz.